Benim atölye burası arkadaşlar. Normal kepenkim vardı, otomatik kepenk. Şimdi yan tarafı bilemeye, tozlu işlere ayıracağım. Buraya da otomatik kepenk yapayım dedim. Bu arada da bunun montajını merak eden varsa onu da çekiyorum. İnşallah birilerine faydalı olur. Hem bu arada biz de otomatik kepenke bir el atmış oluruz. Hadi bakalım, bismillah.
İsmet'in ebesinin tövbe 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 estağfirullah. 15 tane söyleyeceğim ya lan.
Gündüzleyin görüşürüz. Şu an bitti montaj. Alıcıdan biraz bahsedeyim arkadaşlar. Videoda izlediğiniz başka bir markaydı. İsmini unuttum. Hatırlarsam buraya yazacağım. Bu da Kupon markasının. Kupon bildiğim kadarıyla en iyi şu an alıcılar arasında. Artı eksiği şuraya bağlıyor. Kepengin motorundan gelenleri de şuraya bağlıyor arkadaşlar. Şimdi bunu yapmak için ise şöyle yapıyoruz. Mesela ben şöyle bir kumanda var. 1, 2. Şuna basacağım. Basılı tutarak şuradaki düğmeye basacağım. Şöyle yapayım. Şu 1. Şu an aldı. Şöyle. Şöyle. Şu ikiye de asıl yaptığımız kumandayı ekleyeceğiz. Oraya bir geçelim şimdi. Şimdi 2'yi tanıtacağız arkadaşlar. Şöyle basıyoruz. Çalışmıyor. Şimdi 2'ye basıyoruz. Sonra gelip şuradaki düğmeye bastıktan sonra hop tanıtılmış oldu. Şöyle çalışıyor. Evet arkadaşlar, kepenk bitti. Şimdi 2-3 tane tecrübem var, onu söyleyeyim. Birincisi, benim daha önceki kepenkimin et kalınlığıyla bu kepenkimin et kalınlığı arasında dağlar kadar fark var. Fiyat alırken bunu göz önünde bulundurun. İkincisi de alıcı. Bu daha önceden farklı bir alıcı takmıştık. İki alıcı birbirine yakın olduğu için şöyle basarken Zorlanıyordu, açmıyordu. 5-6 seferden sonra açtığı zaman bile oluyordu veya takılıyordu. Bunda bile hatta oluyor. Bu da kuponun alıcısı. Şu an piyasanın en iyisi bildiğim kadarıyla kupon. Şöyle bir şunu kapatalım. Şunu da kapatalım. Bazen takılıyor. Alıcılar birbirine yakın olduğu zaman takılıyormuş. Şu anlık bir problemim yok ama böyle şeyler başa geliyor. Bilginiz olsun. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.